Evet dostlar, günaydın. Yine bir ümitle, yine bir aşkla kalktık. Bütün ekipmanlarımızı hazırladık. Suya inmeye hazırız. Balıkçı Müdür Arcan abi de burada. Beraber. Bugünkü beklentimiz her gün olduğu gibi yine yüksek. Dinamizmimiz yüksek, heyecan yüksek, hareketlilik yüksek, her şey var. İnşallah sonunda balık da olursa süper bir son olur. Düşüncemiz bu şekilde. Hazırlığımız tamam. Evet. Oltası da olan herkese rast gelsin diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Evet. Fishing Barrichello kavuştuk yine. Ava devam.
Devam ki.
Devam ki. Evet dostlar, kanolar hazır, ekipmanlar hazır. Bugün misafir olarak sağ olsun Eray abi de geldi. Bugün 3 kano sudayız. Muhteşem Bermuda şeytan üçgeni diyorlar buna. Evet, orada balıkçı müdür var. Şu an motoru çalıştırmaya çalışıyor. Burada elektrikli kanalı Eray abi var. Fishing Barrichello kanalı. YouTube'da ve ayrıca Instagram'da. Keza aynı şekilde ben nacizane Rastgele hocam. Evet.
Bakalım neler.
Abi ne bekliyorsun bugün? Beklentin nedir? Önce bir öncesini çekeyim, before'unu.
Kuzu.
Kuzu bekliyorsun.
Evet.
Abi bana lakoz da olur, fark etmez.
Ben kuzu istiyorum abi.
Peki. Evet, Arcan abi geliyor. Benim motorlu kayak sistemi o. Çekici halat sistemi o. Evet, ipi de bağlamışım, önde duruyor. <clears throat> Arcan abi ip duruyor bak, ip duruyor. Benim ip duruyor. Sen az öte git, evet. Evet bakın arkadaşlar, elektrikli motor da gidiyor. Maşallah tam sırtılık gidiyor hem de. Oo, uçuyoruz. Abi burada yayında sorayım. Yayınlama hakkı veriyor musun?
Telif hakkı senin.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, balıkçı müdür geliyor. Şurayı kapatalım, su çımkımasın. Sen git, sen git.
Evet dostlar, hazırlıkları tamamlayıp suya gireceğiz inşallah. <clears throat> Yani sudan kastettiğim seri bir şekilde yola devam edeceğiz.
Buyur canım.
Seni çok seviyorum diyorum. Şöyle gidek diyorum, biraz az uzaklaşak mekandan. Sen şöyle alayım.
Gel yanaş.
Sen böyle gelemiyor musun? Gelirsin ya. Ben şunları toplayayım. Devam et. Öyle gel, öyle gel, öyle gel, öyle gel.
At gayrı, at gayrı, at gayrı.
Evet, bana dokunman lazım. Dokun, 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 dokun. Hah. Evet dostlar. Şu an organizasyonun son parçasını tamamlıyor Arcan abi.
Ne çekilmez, ne bir çekilecek çilem varmış be.
Abi çeke çeke bitiremedin ya.
Çilem varmış be.
Evet, yolculuk başlasın. Uçuyoruz. Evet dostlar, devam ki. Yolculuk başlasın. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Şu evlerden bahsetmiyorum. Şu manzaradan bahsediyorum.
Arcan abi heyecanlandırmayacağım ya. Şu misina şöyle tut ta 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 çeksin. Arcan abi. Uğur'un dediği yer burası. He he, Uğur'un dediği yer burası. Bir canlı alabilirsem. Abi bu sağa doğru at, açığa doğru.
Canlı alabilirsek canını alacağız.
Canlı alırsam canını alacağım onun. Gördün mü? 3-4 kere kuzuya denk geldim ben.
Ala ala.
He.
Nerede?
Orada. Bir defa da şurada denk geldim. Altta çizgi yapıyor böyle büyük.
Bir yapıştırsak hocam ne güzel olacak.
Ya çok güzel olacak da bir tane canlı ya, bir tane canlı ya.
Abi şu an altımızda bir şey yazıyor da ne bilmiyorum. Yani o önünde tam orada yazıyor işte şurada.
Benim yem olmaz.
Yok öyle yatay yönde yazıyor ama. Senin yön sana doğru gelmeyip de yatay mı geziyor? Cidden ya. Evet, bir canlı almayı başardım abi. O da ne biliyor musunuz? Balon balığı. Şaka gibi ya. Aldığım canlı balon balığı dostlar. Evet, zaten bir sürü silikonumuzu kestirdik buna. Tamam, pompala şimdi, şiş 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 şiş. Evet, şekillerde gördüğünüz gibi şişti. Balon balığı diye buna diyoruz dostlar.
Pompala.
Evet. Evet, harbiden top gibi oldu, balon gibi. Evet.
Hocam derinlik kaç metre burada?
15, senin olduğun yer 17-18. Ya beni uğraştırma dostum ya. <clears throat>
Niye biz balık alamıyoruz ya?
Evet, sen orada kal. Sen orada kal dostum. Böyle şiş. Evet, sudan bir canlı çıkardım. Evet dostlar, Arcan abi sağ olsun. Balıkçı müdür bizi çekti. Kahrımızı da çekti. Yolda sırtıyla da çekti bizi. Şimdi karaya doğru yavaş yavaş kürek sallıyoruz. Suya fazla girmeden, su olmadan çıkmamız gerekecek. Çapraz mı girsek, yan mı girsek? Hele bir gidek bakayım nereye kadar gideceğiz. Evet. Bu su ıslatır bizi ama hayırlısı bakalım.
Evet, ıslanmadan çıktık. Çok şükür. Çıktık.
Çekmen lazım.
Gel abi, gel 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 gel. Gel abi. Az daha gel. Bekle. Bekle. Dur. Arcan abi ben geleyim. Dur dur, ben gördüm, dur. Yakalandın Arcan abi. Evet, çıkarttım seni. Gel abi.
Ama iyice yaş ihtiyar adamlar gibi oldu.
Çık sola bir atla artık sağa.
Dur.
Aha. Gençler, Arcan abi de çıkardık.
<laughs> Gelmiyor abi.
<laughs> 1, 2, 3.
Oğlum bu niye gelmedi lan böyle?
1, 2, 3. Ha.
Harbiden bu niye ciddiye mi çıkmadı böyle ya? Benim gücüm mü kalmamış ya?
He. Evet. Ha.
Bugün kafadan iyice üstündeki kullandım. Yan tarafta.
Evet dostlar. Uzaya göndermeyeceğiz belki. Astronot gibi giyindiğine bakmayın. Suya girecek. Tam olarak bu işi yapacak. Yukarıya değil, yataya gidecek. Evet. Ayağındaki ayakkabı çok özel. Naylonumsu, lastiğimsi karışık bir şey. Ayakkabınızı çıkarmadan dizinize kadar takıyorsunuz. Su almayı engelliyor. Ayağınızın sağlığı için önemli. Tabi giymesi de bir dert. Bakın şimdi ispatı. Evet, çok gitme abi çünkü üst tarafı bez.
Yok yok, burası da ayrı.
Öyle mi?
Her yerin ayrı.
İyi, güzel. Hayırlı olsun abi, güle güle kullan. Evet, balıkçı müdür Arcan Bey bize yine şaka yapıyor. Zaten ıslandım ben ya. Binerken ıslandım dostlar. Evet, motoru nasıl çalıştırıyor izliyoruz. Motoru indirdi.
Yavaş abi. Dur Arcan abi, ben aradan bir çıkayım. Aradan bir çıkayım. Direkt üstüme geliyordun, son anda kırdım ben.
Ben abi çok çalıştırıyorum. O yüzden önümden çekiyor.
Diğer tarafa mı geçeyim?
Evet. Daha iyi.
Al abi. Şimdi ipin ucunu şöyle vereyim mi sana şöyle? Al abi. Tam oltanın ucunda. Ha. Çek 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 çek. Ben geri gidiyorum. Ha. Tamam dur, küreye takayım ben de. Hazırım abi. Abi sen artık bende kontrol yok, sen ilerle. Abi git artık. Gel düldül gel. <laughs> Gel düldül gel. Evet gidiyoruz.
Gidiyoruz dostlar yine. Dipte bir şey yazdı. Taş balığı da olabilir. Evet dostlar, şu karşıda bir karabatak var suyun içinde. Taşın kenarında. Bakalım ne yapacak bizi görünce. Ne o, karabatak değil mi? Yok. Aa, uçup kaçmadı. Evet dostlar, uçup kaçmadı. Aa, şimdi girdi suya, daldı. Evet dostlar, şimdi daldı suya. Manzaranın güzelliğine bak. İleriden çıktı.